Akıl Allah'ın bize bahşettiği en büyük nimetlerden birisidir. En büyük bir tartı aletidir. Kainatın sır ve esrarlarını açacak vasıf ve nitelikte Allah aklı yaratmış. Nasıl bir nimettir, nasıl bir anahtardır. Akletmek, akılla bakmak, derin düşünme noktasından ifade edersek, iman diyor, ilim denilen tasdiktir. Bunu pratik hayata yansıtarak konuşalım. Elbiseye bak, güzel bir elbise, daha yeni yapılmış. Arkada ne görüyorsun? Terziyi görüyoruz ya. Bitti. E kapı pencereye bak. Arkada ne görüyoruz? Marangozu görüyoruz ya. Tabloya bak. Arkada neyi görüyoruz? Ya ressamı görüyoruz. Demek elbiseye bakıp da terziyi görmeyen, kapı ve pencereye bakıp da marangozu tasdik etmeyen, tabloya bakıp da ressamı görmeyen insan hakikat noktasında ahmaktır, cahildir. Binlerce fünunu bilmiş olsa bile hakikat ve marifet noktasında eçhelin eçheli, cahilin de cahilidir. Bu itibarla biz kainata baktığımız zaman ilim denilen tasdik manasında neyi görüyoruz? Yani şu tespitler bizi şu kanuna, şu hakikata götürüyor. Sanatlı eser elbette sanatkarını gösterir. Kanun. Fiil failinden haber verir. Eser müessirine delil ve hüccettir. Yaratılan her şey gayet mucize yaratılmış. Mükemmel, muhteşem, sanatlı ve hikmetli, müzeyyen, mükemmel, ölçülü. Üzerinde icaz sikkesi var, mucize var, mucize. Bütün kainat bir araya gelseler, yani bir arı yaratamazlar, bir kuşa kanat takamazlar. İşte bütün kainatı, yerler ve gökler içinde Allah'ın yarattığı bütün mevcudatı nazarına al. Hayalinde aç ve bak. Ezelden ebede kadar, ferşten arşa kadar Allah'ın yarattığı ne kadar mahluk ve masnu varsa hepsine bak. Her şey Allah'ın sanatıdır. Kudret-i ilahiyenin mucizesidir. Hikmet-i ilahiyenin harikasıdır. Ve bu yaratılışın arkasında dakik sanat, tezyinat, mükemmelliğin yanında rahmet, inayet, lütuf ve ihsan, kerem ve ikram, sanat ve maharet, tedbir ve terbiye, tanzim ve hakimane bir tasarım ve plan vardır. Müessir Allah'tır, muktedir Allah'tır, yaratan Allah'tır, yaşatan Allah'tır.